Bebek beslenmesinde bazı besinleri hiç tüketmemek, bazılarında da kısıtlama yapmak gerekiyor. Örneğin tuz bunlardan bir tanesi. Önceden biz 1 yaşı dolana kadar bebeklerinizin yemeğine tuz katmayın derdik. Şimdi 2 yaşı dolana kadar tuzlu beslemeyin bebeğinizi diyoruz. Bu böbrekleri süzemeyeceğinden değil, ilerleyen dönemlerde yani bebeğiniz 40'lı 50'li yaşlara geldiğinde karşılaşabileceği hipertansiyon gibi kalp damar hastalıkları riskini azaltmak için aldığımız bir önlem. Hatta tüm çocukluk boyunca damak tadını tuzsuz alıştırmak da gerekiyor. Peki hocam ne olur ki bir kez tuzlu bir şey versem? Tabii ki hiçbir şey olmaz ama bir hekim bu şekilde bir öneride bulunamaz. Eğer bebeğinize tuzlu bir yemek yedirirseniz daha sonra tuzsuz tadı alıştırmanız çok zor olacaktır ve bundan vazgeçemeyeceksinizdir. Örneğin tereyağı konusunda da benzer şey geçerli. Bebek beslenmesinde tek kullanabileceğiniz yağ zeytinyağıdır. Peki ne olur hocam haftada bir günde tereyağı versem omletin yumurtasını? Tabii ki hiç de bir şey olmaz. Ama tereyağlı bir omlet yiyen bebeğe sonradan zeytinyağlı yedirme şansımız çok çok düşüktür. Bu nedenle tereyağı konusunda da, tuz konusunda da ya da diğer besinler konusunda da aslında sağlık otörlerinin söylediği şekilde ilerlemeniz en sağlıklı olanı olur.